Arkadaşlar merhaba. Bu videoda özellikle durmanızı istediğim noktaları sizlere kısaca değineceğim. Bu hafta BIST'te gerçekten çok kritik bir eşikteyiz. Çünkü hem yükseliş sinyalleri güçleniyor hem de geçen hafta sizlerle paylaştığım vurgun potansiyeli hisselerde beklediğimiz dönüşler net şekilde görünmeye başladı. Bugün size sadece teknik seviyeleri değil, bu patlama ihtimali olan hisseleri ve neden onlara izleme listesine eklediğimi tüm detaylarıyla anlatacağım. Ayrıca geçen hafta paylaştığım hisselerdeki hareketleri birlikte değerlendireceğiz. Onun için bu videoyu arkadaşlar beğenip sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Borsacıysan bu videoyu sonuna kadar değerlendir derim. Şimdi gelelim hep birlikte analizlerimize başlayalım değerli dostlar. Öncelikle İ M K B analizinden başlıyorum. on bir bin sıfır yedi seviyelerinden kapanan BIST bu haftada arkadaşlar yükselişine devam edip kısa sürede on bir bin yüz doksan bir seviyeleri ve onun üzerinde hareket etmeye devam edecek gözüküyor. Bu sinyaller biraz daha güçlenmeye başladı. Önümüzdeki günlerde on bir bin yüz doksan yedi, on bir bin iki yüz seviyelerine geçtikten sonrasında arkadaşlar on bir bin yedi yüz seviyelerine doğru hareket eden bir İ M K B'yi göreceğiz. Bu hafta içerisinde çıkış yapabilecek hisseleri taradıktan sonra sizlere paylaşacağımı belirtmiştim. Öncelikle arkadaşlar Tektu hissesi var. Tektu hissesi şu anda dipten dönen hisselerden bir tanesi, büyük ihtimalle on beş otuz bir seviyesine kadar çıkış yapacağı gözüküyor. Mercan hissesi var değerli dostlar. Yine düşüşlerdeki bir hisselerden bir tanesi. Ee, şu an için dirençte takılmış gözükse de büyük ihtimalle on sekiz yetmiş beş civarlarını geçtiği andan itibaren yirmi üç yetmiş sekizlere kadar bir çıkış yapabilir gözüküyor. Link hissesi arkadaşlar yine düşüş olan hisselerden bir tanesi. Özellikle artı yapmaya başladı. Bunun, e, yukarıya doğru hareketi üç yüz on dokuz yirmi beş seviyelerine kadar bu hafta içerisinde gerçekleşebilir. Aşağılardan ağır bir şekilde hareket eden ama yukarıya doğru hareketlerini sürdüren Koç Metal var. Özellikle iki doksan altı seviyelerine kadar yükseliş kısa da olabilir. Bir müddet sonrasında da arkadaşlar bu iki doksan altıdan üç on, üç on beş seviyelerine kadar Koç Metal gidebilir. Evet, çıkış yapabilecek hisselere devam ediyoruz arkadaşlar ama Gezinomi hissesi karşıma çıktığı için hemen size bir detay vermek istiyorum. Bu hisseyi geçen haftaki paylaştığım videoyu da izlemenizi rica ederim. Çünkü orada bütün detaylarıyla bunları vermiştim. Bu hisseleri yakalama fırsatınız vardı ve bu videoyu sonuna kadar izleyin dememin sebebi o. O yüzden dolayı da hemen bu video hisselerden sonra paylaşacağım. Şimdi bu hisse büyük ihtimalle arkadaşlar yüz on yedi on seviyelerine kadar bir yükseliş gösterecek gözüküyor. Bir diğer hisse S E. S M O'da yine aşağıdan yukarıya doğru hareket eden hisselerden bir tanesi, hemen kısada yedi altmış beş seviyelerine gelecek gözüküyor. yedi altmış beş seviyesini de Kırarsa arkadaşlar sekiz otuz beşten geriye dönme ihtimali yüksek. Bir diğer hisse Emkel. Çıkış trendine şu an için girmiş gözüküyor ama kısa bir harekette yetmiş dört ona kadar bir yükselişin olacağı, sonrasında da büyük ihtimalle geriye döneceğini varsayabiliriz. Bundan sonrasını çok iyi dinleyin arkadaşlar. Buraya iyi takip gerekiyor çünkü. Şimdi sizlere bu tabloyu geçen haftaki videomda paylaşmıştım. Ek olarak arkadaşlar bu haftaki sonu fiyatları, bu hafta içerisindeki getirileri ve tahmini yükselişlerini paylaşacağım. Bu hisseler bir yıl içerisinde dip seviyelere kadar çekilen, zirve yaptıktan sonra dip seviyelere kadar çekilen, sonrasında burasındaki dip dediğimiz yerden de uzaklaşmaya başlayan hisseler. Bunlar artı getirmeye devam ediyor. Dikkatli takip edilirse bunların içerisinde güzel karlar alınabilir. Burada tabii hepsi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama değerlendirmeniz açısından da kendi analizlerinizi yapıp bu şekilde sizler de değerlendirebilirsiniz. Ben sizlere hepsini bunun kısa bir şekilde ücretsiz her hafta yayınlıyorum. O yüzden dolayı lütfen videolarımı beğenip takip etmeye, abone olmaya devam edelim. Evet, hep birlikte başlayalım. Bu hissede arkadaşlar Derlüks özellikle yirmi tane hisse var burada, o düşen hisselerde. Bakın şimdi en son dip dediğimiz on yirmi altı seviyesine düştükten sonra geçen haftaki kapanışını sizlere on üç olarak bildirmiştim. Bu haftaki kapanışı on üç yetmiş dört, yani yüzde altılık bir getiri getirmiş arkadaşlar. Ben videoyu yayınladıktan sonra. Yani pazartesi bu hisseyi almış olsaydınız hafta sonu kapanışınız yüzde altı idi. Bir diğer hisse Vişne Madencilik doksan dört fiyatı bu haftaki kapanış arkadaşlar. Ben size videoyu yayınladığımda seksen yedi elli idi. yüzde sekizlikte bu hisse e, kar getirmiş diyebiliriz. Bazılarının yanına bu şekilde nötr yazdım. Çıkmayabilir, artık duraksayabilir gibi arkadaşlar. O yüzden dolayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu tabloları. Türker Petrol e, yirmi altı on sekizde geçen haftaki kapanışı, bu haftaki kapanışı yirmi yedi elli dört, yüzde beşlik bir artış var. Tahmini yükselmesini beklediğimiz yer yirmi sekiz. Turex taşımacılık ve Bors var arkadaşlar. Bunlar da henüz daha nötrüz. Çünkü neden nötrüz? Turex yüzde sıfır getirisi var bir haftalık süreçte. Normalde yedi elli dört dip seviyesi yaptıktan sonra geçen hafta yedi altmış iki ile kapatmıştı. Bu hafta da yedi altmış bir ile kapanış gerçekleştirdiği için sıfır gibi bir yükseliş var. Bunu nasıl takip edeceğiz? Burada bir yükseliş başlarsa arkadaşlar, yüzde üçlük dörtlük bir yükseliş başlarsa takibe bu şekilde almanızı istiyorum.
Bunun gelebileceği yerde dokuz seksen bir civarı. Borsa e, kapta biraz olumsuz haberleri var. Borçlanmaları vesairesi var. O yüzden dolayı sıfırın da altında hareket etmeye devam ediyor. Düzelmeye devam edecek mi? Bunu da bu hafta gözlemleyeceğimiz için aslında buna da nötr diyebiliriz arkadaşlar. Hareket etmeye başladığında da gelebileceği ilk yer yedi yirmi sekiz civarları. Gezinomi seyahat var değerli dostlar. Geçen haftaki kapanışı altmış yedi elli beş, bu haftaki kapanışı doksan iki yirmi beş, yani yüzde otuz yedilik bir getiri var. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında dipten artık uzaklaşan, dönen hisselerin yavaş yavaş yukarıya gittiğini görüyoruz. Gezinomi geçen hafta altmış yedi elli beş seviyelerinde kapattı. Bu hafta ise doksan iki yirmi beş ile kapatıp yüzde otuz yedilik bu hafta içerisinde bir kazanç elde etti arkadaşlar. Tahmini gelebileceğini varsaydığımız yerlerden bir yerde yüz kırk. Bu hisse çıkış yapmaya devam ediyor. Şimdi Batı Söke hissesi var. on beş on dokuzdu geçen haftaki kapanışı. Bu hafta on beş altmış yedi ile sadece yüzde üçlük bir getiri getirdi. Ama eksi değil. Burayı iyi anlayalım arkadaşlar. Artı yapmaya devam ediyor ki yapabilir. on altı yirmi altıya kadar çıkış potansiyeli gözüküyor. Marmara Holding e, iki sıfır birmiş. iki ile kapatmış. Yine yüzde sıfırlık bir getirisi söz konusu. Bu hisse de nötr şekilde beklemeye devam ediyor. Invest arkadaşlar iki yüz beş seviyesinde geçen haftaki kapanışın arkasında iki yüz doksan yedi ile yüzde kırk beş yaparak bu hafta ciddi bir getiri elde etti. Bir haftada yüzde kırk beş kazanç sağladı. Tahmini geleceği yerde arkadaşlar şu an için üç yüz yirmi seviyeleri. Eskar var. Eskar geçen hafta on dokuz doksan altı idi kapanışı, yirmi altmış iki ile bu haftayı kapattı. yüzde üçlük bir kazanç elde etti. Tahmini geleceği yer yirmi yedi elli sekiz. Nötr olduğu için Batı Ege'yi geçiyorum. Sıfırlık bir kazancı var. Yaprak geçen hafta kapanışı iki yüz kırk nokta altmıştı. Bu haftaki kapanışı iki yüz kırk yedi nokta kırk, yüzde üçlük bir getiri getirmiş. iki yüz seksen ikiye kadar çıkma potansiyeli var. Sanfam, Sanifeam Sünger Sanayi altı nokta otuz bir ile geçen haftayı kapatmıştı. Bu hafta altı elli beşte kapanıp yüzde dörtlük bir getiri sağladı. yedi elli beşe de kadar çıkma potansiyeli olan hisselerden bir tanesi. Yibitaş yirmi birdi geçen haftaki kapanış. Bu haftaki kapanışı yirmi üç doksan sekiz, yüzde on dörtlük bir getiri sağladı bir hafta içerisinde. Link Bilgisayar iki yüz on beşte kapanışı iki yüz altmış dörtte kapattı bu haftayı. yüzde yirmi üçlük bir kar getirisi var. iki yüz yetmiş sekiz seviyesine kadar da çıkış yapmasını beklemekteyiz. Koa Granit üç kırk beşte geçen haftayı kapatmıştı. Bu hafta üç elli beş, yüzde üçlük bir getirisi var.
üç seksen beşte gitme yeri var. üç seksen beşte çıkış potansiyeli gözükmekte. Mercan Kimya on altı yirmi ikide bir kapanış gerçekleştirmişti. Geçen hafta on sekiz altmış dokuzda yüzde on beş getiri yaptı. on dokuz yirmi dörde kadar da çıkış potansiyeli gözüküyor. Dof Robotik altmış sekiz otuzdu. Geçen hafta kapanışı, bu haftaki kapanışı yetmiş beş, yüzde onluk bir getiri sağladı. seksen bire kadar da çıkma potansiyeli var. Esenboğa altı altmış dokuzdu geçen hafta kapanışı, yedi elli iki bu haftaki kapanış, yüzde on ikilik getiri bu sağladı. sekiz otuz sekize kadar çıkma potansiyeli yüksek. yirmi tane hisse saydım arkadaşlar. Sadece iki üç tanesi çok az getiri, daha doğrusu iki üç tanesi hiç getirmemiş ama diğerlerinin hepsi tamamen haftayı artılı bir şekilde kapatmış. Şimdi buradaki bu hisseler bir yılın içerisinde çok ciddi derecede düştüğü için artık toparlama sürecine girmiş. Toparlama sürecinde de bu zirve fiyatları değil ama belirli ölçüde bazı yerlere gelmesiyle alakalı direnç gösteriyorlar. O yüzden dolayı bunları yakinen takip etmeniz, gün içerisinde mesela izleme listelerinize alıp harekete başlayanların içerisinde trade yapacak olan arkadaşlarım ya da bir hafta içerisinde bana yüzde üçlük dörtlük karlar yeterli diyen arkadaşlarım bu hisseleri takip etmesini özellikle öneriyorum. Ee, bu hisseleri takip etmenizi özellikle öneriyorum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sizlere beni takip etmeye devam edin. Kanala abone olan arkadaşlara Telegram linkimi bırakıyorum. Orada ücretsiz seans işlerinde de benden kısaca bilgileri alabilirsiniz. İstediğiniz hisseleri orada da sorabilirsiniz. Onun haricinde yayınlamamı istediğiniz hisseler varsa onları da bu videonun altındaki yorumlara bırakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.